Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez, Ramazan öncesi Batı Trakya'ya gitti, Gümülcine ve İskeçe'de ziyaretler yaptı. Berat Kandilini de Batı Trakya'daki Müslümanlarla birlikte idrak etti.
Hukuk ve barış. Aramızda başka ülkenin sınırları olsa da kalplerimiz arasında hiçbir sınırın olmaması Allah'ın bir lütfudur.
Görmez temaslarının son gününde ise Rumeli'ye 1350 yılında gelerek İslam'ın yayılmasına hizmet eden Seyyid Ali Sultan'ın dergahını ziyaret etti. Dedeağaç'a bağlı Ruşenler köyündeki dergahta Görmez'i Başpostniş Mehmet Koç karşıladı.
Müridi var yani çok.
Şimdi bu arada Batı Trakya'da
Seyyid Ali Sultan'ın sandukası etrafında toplanıldı, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, dualar edildi.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس.
Ardından Görmez, kabir başındaki anı defterini doldurdu. Deftere, Türkiye'ye dönerken Hoca Ahmet Yesevi'nin ve Hacı Bektaşi Veli'nin İslam'ın öngördüğü insanı kamil öğretilerini yüzyıllar önce Rumeli'ye taşıyan Seyyid Ali Sultan dergahını ziyaret etmekten, buranın bekçiliğini yapan Bektaşi kardeşlerimizle buluşmaktan dolayı ikinci bir bahtiyarlık yaşadık diye yazdı.
Şimdi
Ziyaretinin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Görmez, Anadolu ve Rumeli'deki bu dergahların zayıflamasının İslam medeniyeti açısından bir kayıp olduğunu söyledi.
Asırlar önce, 5, 6, 7 asır önce İslamiyet'in en büyük ideali olan insani kamil idealini bu topraklara getirmek için geldiler. Hem Hoca Ahmet Yesevi'nin hem Hacı Bektaşi Veli'nin kamil insan öğretisini yeryüzünde yaymak için bu topraklara yüce dinimizin rahmet mesajlarını getirdiler. Eğer son asırlarda, son yıllarda İslam dünyasında bir kamil insan sorunu yaşıyorsak, irfan geleneğimizin bu medeniyetimizde kamil insan yetiştirme mekanları olan bu dergahları zayıflattığımızdan, bu dergahları kaybetmiş olmaktan dolayı çok büyük kayıplar yaşadığımızı ifade etmek isterim.
Diyanet İşleri Başkanı, farklı mensubiyetlerin İslam'a olan mensubiyetin önüne geçirilmesinin ise doğru olmadığını söyledi.
Biz Alevisiyle, Sünnisiyle, Bektaşisiyle, Nakşisiyle biz Müslümanlar aynı inancın mensuplarıyız. Aynı Allah'a iman ediyoruz. Aynı peygambere iman ediyoruz. Aynı kitabın müminleriyiz. Aynı ahirete iman ediyoruz. Dolayısıyla aramızda bu kadar büyük bir mensubiyet varken bizim başka mensubiyetlerimizi İslam'a olan mensubiyetlerimizin önüne geçirmemiz doğru değil.